Yani fazla söze gerek yok. Bir sanat eseri burada. Ama kim tadacak onu belirleyeceğiz. Yani aslında kimin yarışacağını belirleyeceğiz. Ay yani tek tezgah mı kaldınız orada?
Evet.
Gün gelecek o da olmayacak.
Bu şey oldu artık. Şef Akademi'nin konsantre Volume 2.
Evet, hızlandırılmış aşama.
Yani, bundan sonrası
Kıyım. Bundan sonrası kıyım.
biz nereden vursak gol olur deriz ona.
<laughs> Peki kimler yarışacak? 3 takımımız var. 3 yarışmacımız yarışacak. Kırmızı takımdan ve yeşil takımdan ve mor takımdan seçimlerinizi yapmanız için arkadaşlar. Çok değil artık, 3 takım olduğuna göre 30 saniyeniz var. Buyurun.
Berat.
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 Ben yapamam.
Allah aşkına.
Ben ciddi söylüyorum.
Saçmalama yaparsın.
Ali Şef var. Ben yapmam.
Ya ne olacak? Ali Şef'e göster kendini.
Ben yapmayacağım.
Hayır sen yapacaksın.
Sen yapıyorsun, ben yapmıyorum. Tolga da yapmıyor.
Evet, hayır ben yapmıyorum.
Ben yapmayacağım.
<laughs> Niye?
Yapmayacağım.
Niye?
Tamam. Yok yok.
Berat, vallahi sen, ben yapmam.
Tamam Berat yapacak.
Ben yapmıyorum.
Ali Şef
Abi sen yapacaksın.
Ne olacak Ali Şef'e kendini göster işte de.
Çok kolay gözüküyor ama bence kolay değil. Zaten ben de bugün yemeği yapmayı hiç düşünmüyorum. Yanında izleyeceğim. Ya Tolga ya Rüşa'ya topu atacağım.
Ben yarışayım.
Şöyle bir şey var. Ben tatmak istiyorum ama sen yarış.
Ben yapıp sana tattıracağım abi.
Zaten Ali Şef sana iş teklif etti. Sen Ali Şef geldi bugün. Bugün sana.
Abi hafta zaten geçen hafta da ilk gün ben yaptım ya.
Tamam.
Yarın da siz yaparsınız.
Bak oradan Ruşa'yla Ayten yarışıyor bence.
Ama ben-
Hayır hayır, oradan bence Berat yarışacak. Bak.
Berat mı?
Berat yapamaz.
Evet.
Ha, o zaman evet.
Müsait etmeyecekler Berat yapsın.
Berat yapar.
Ayten yaparsa da.
Ayten yaparsa direkt kafa karıştıracak.
Yemek ne olursa olsun bugün ben yarışacağım.
Kim yapsın?
Bence Ayten ablaya bir merhaba yapalım mı Çağlar abi?
Hoş Ben de yaparım.
Geldi, şov yapsın. Sen balığı ama bir şey söyleyeyim mi? Balığı sen her türlü yapacağın aşikar ya. Senin koyup mu zaten şey diyecekler lan balık çıktı hani Çağlar yapsın.
O zaman bir hoş geldin yapalım hadi.
Bence de.
Hadi hoş geldin.
Hadi hoş geldin sana o zaman.
Hazır mıyız? Kırmızı takım nihayet herhalde.
Hazırız biz, evet. Mor takım hazır mı?
Evet.
Tabii ki şefim.
Güzel.
Süpersiniz, harika.
O zaman soralım. Mor takımla başlayalım. Buyurun.
Ben yarışıyorum.
Antonio ve Arzucuğum sizi yerinize alalım.
Teşekkürler.
Oo.
Ya tadım da gitti gördün mü? Antonio sana tabağı ayarlamaya çalışacağım.
Biz aslında ben tadayım, Murat yarışsın öyle olmuyor galiba.
Sonra yakalanları ayarlamaya çalışacağım. Şey böyle. Hani, bak Yeşil takım.
Komşu da pişer, size de düşer.
<laughs>
Sarı papatya'ya bir hoş geldin diyelim.
Kraliçemize başlıyoruz diyorsunuz. Güzel.
Harika.
Ayten memnun musun? Bak hiç mücadele etmene gerek kalmadan.
Evet, hemen saniyede çözdük.
Harika. Kırmızı takım.
Hadi iyi şanslar.
Ayten.
Berat yapıyor.
Berat.
Hadi canım.
Çok ısrar etti.
Berat mı?
Ben yapacağım dedi.
Berat.
Biz de kıramadık.
Bravo Berat.
Aa.
Berat, kebap yap Berat.
Berat.
Biz yerimize geçelim.
Hadi.
Şaşırt bizi Berat.
Murat, alamazsın zaten. Eve gelme.
Siz niye böyle bir şey yaptınız?
Yapmak Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Şu an kaçıyor gibi.
Şeyin farkındasınız değil mi? En azından Berat diyen ekibe söyleyeyim. Bu taraf birazcık daha ayakları yere basarak söyledi. Burada kazanacağınız 15 dakika.
Şef yapacağından eminiz biz.
Süper, teşekkürler. Berat olan güven.
Peki arkadaşlar, şimdi tadımı yapacaksınız. Sabırsızlandığınızı tahmin ediyorum.
Çok.
En hazır Murat olduğuna göre Murat seninle başlayabiliriz. Murat'cığım buradan gelsen de senin yüzünü görsün.
Oradan mı
Gel güzel kardeşim, pardon. Gel ben sana bir lokma hazırlayayım en iyisi. Sen balığı daha fazla dağıt şey etmeden önce güzel Murat'cığım.
Evet, Tabak çok güzel gözüküyor, heyecanlandım.
O senin güzelliğin Murat.
Teşekkür ederim şefim.
Ellerimle büyütüp beslediğim
Elinize sağlık, çok teşekkür ederim.
deseniz.
Murat.
Ayten?
Haydi Ayten abla. Güzel
Bir tabak da size yapalım.
Hep siz tadıyordunuz ya şimdi.
Damağına kuvvet.
Damağına kuvvet.
Ali şefimin elinden de yemek yemedim demem.
Ali Bey gelip böyle.
Ya bu arkadakiler hep böyle devam vap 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 mı?
Öyle.
Ablacığım Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık, harika.
İyice düşünün lezzetleri bir.
Ne vereyim abime? <laughs> Buyurun.
Berat'a dikkat edin. Çok
Stüdyodaymış bütün o centilmenlikler falan.
Tabii tabii tabii.
Hep sen bize böyle güzel güzel küçük sokumlar hazırladın biliyorsun.
Porselen bize lazım.
Elinize sağlık.
Al bir tane.
Afiyet oldu mu Berat?
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Şimdi Ali Şef burada size güzel lokmalar hazırladı. Neyi nasıl yemenizi istediğini en azından çatalda bütün tatları bir arada tatmanızı istedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.